Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Türk futbol tarihinin en heyecanlı, en tempolu yaz transfer döneminin içerisindeyiz. Uçakların biri iniyor, biri kalkıyor. Samandıra'ya son inecek uçaksa Brezilyalı yıldız Fred olacak. Adı bir süre Galatasaray'la anıldıktan sonra imzayı Fenerbahçe'ye atan Fred 100 saniyenin bugünkü konuğu. Hazırsanız video başlıyor.
Play the game like it's nothing. I'm always
Brezilya'nın büyük şehirlerinden Belo Horizonte'de dünyaya geldi Fred. Futbola önce dar sokaklarda, daha sonra International altyapısında başladı. Hızlı bir yükselişin ardından 20 yaşında Shakhtar Donetsk onun için 15 milyon euro ödeyecekti. Lucescu önderliğinde müthiş bir jenerasyon yakalayan Ukrayna temsilcisinin en değerli futbolcularından bir tanesi de Fred'ti. Şampiyonlar Ligi ve o dönemki adıyla UEFA Kupası gibi organizasyonlarda büyük çıkış yapan Shakhtar orta sahasının merkezinde Stepanenko ve Fred vardı. 2017-2018 sezonunda Paulo Fonseca ile müthiş bir çıkış yakaladıktan sonra o yaz Manchester United'da tam 59 milyon euroya transfer olmuştu. Ferguson sonrası küllerinden doğmak isteyen Kırmızı Şeytanlar Fred için o dönemki o yaz ödedikleri en yüksek bonservisi vermişlerdi. İlk Manchester sezonunda 17 maça çıkan Fred çok istediği gibi bir sezon geçiremiyordu. Zaten United'da iyi bir sezon geçirmiyordu. Solskjaer yönetimindeki United'ın ömrü de uzun sürmeyecekti. Eski efsane Solskjaer'la yolları ayıran Glazer ailesi takımın başına geçirecek bir isim bile bulamıyordu. Carrick ateşten gömleği kısa bir süreliğine giyecek, arkasından Ralf Rangnick göreve gelecekti. Carrick-Rangnick ikilisinin gelişiyle Fred'in hem forma süresi artmış hem de oyundaki rolü değişmişti. 2021-2022 sezonunda 4 gol 4 asist kaydeden Fred bir sezon sonrasında ise Ten Hag yönetiminde 35 maçı daha çıkacaktı. Takım presini daha sık tercih eden teknik direktörlerin ilk tercihi olan Fred tarz olarak hem Brezilya milli takımının hem de Avrupa'nın en elit merkez orta sahalarından. Onun en büyük özelliği top rakipteyken yaptığı savunma kaymaları ve sırtı dönük bir oyuncunun ayağından topu hızlı alıp çalımını atıp atağa çıkarması. Yani İsmail Kartal Fred'le birlikte müthiş bir enerji deposunu kadrosuna katmış durumda. Mevcut Fenerbahçe orta sahasının belki de toplam enerjisi ve pres gücü Fred ayarında bile olmayabilir. Bu da sarı lacivertlere mutlak bir savunma gücü ve hücum geçiş kalitesi sağlayacaktır. Ayrıca onun gerçekten çok iyi bir driblingçi olduğunu da hatırlatalım. Takım baskı yediğinde veya oyun sıkıştığında topla mesafe kat edebilir ve hızı sayesinde takımını baskıdan çıkarabilir. Fred için en çok merak edilen soru olan orta sahanın tandeminde yanında kim olacağı. Mevcut Fenerbahçe kadrosunda net bir 6 numara olmadığını, Arao'nun da ayrılacağını düşünürsek Sarı lacivertliler bu bölgeye bir transfer daha yapacaktır. Bunun sebebi Fred'in 6 numara özelliklerini taşımaması. Sırtı dönük top alırken zaman zaman basit hatalar yapabiliyor. Yine de United döneminde 6 numara oynadığında pozisyon hataları sebebiyle takımının goller yemesine sebep olmuştu. Casemiro transferinden sonra kendi pozisyonunda çok daha rahat forma giyen Fred, topsuz oyundaki hünerlerini daha net gösterebildi ve Ten Hag'ın tercih ettiği isimlerden biri oldu. Fenerbahçe'de de top çıkışlarını sağlayacak, kafa toplarında iyi bir 6 numara olursa Fred maksimum performansına yaklaşabilir. Bu da her maç Fenerbahçe'nin çok önde ve ciddi pres gücüyle oynamasını sağlayacaktır.
Dzeko ve Tadic gibi belli yaşın üzerinde iki ismin de savunma eksikliklerini özellikle 60. dakikadan sonra Fred çok daha rahat kapatabilecektir. Hücumda da uzaktan şutlar ve rakip ceza sahasında sık koşularla takımını rahatlatabilir. Transferin mali boyutunda ise Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe Fred için 10 milyon euro bonservis ve 5 milyon euro bonus ödeyecek. Ayrıca oyuncuya da 5 milyon euro maaş ve bazı menajer ücretleri ödeyecek. Peki siz bu transferi nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce Fenerbahçe orta sahasına seviye atlatabilir mi? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. 7/24 transfer haberleri için Kısa Pasları Instagram'a da uğrayabilirsiniz. Burası Kısa Paslar. Hoşçakalın.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.